Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Kalbim avucumun içinde konuşurum. Ayşe Böhürler. 18 Ocak'ta kaybettiğimiz Nur Vergin, yıllar önce 2008 yılında yaptığı bir röportajın sonunda çok samimi cevaplar verdiniz diyen gazeteciye "Kalbim avucumun içinde konuşurum" cevabını veriyordu. Kırmızı saçları, celalli konuşmaları, sosyolojiye kendi sınıfının penceresinden bakmayan yorumlarıyla Nur Vergin, bir dönem televizyonlarda en çok konuk ettiğimiz akademisyenlerden birisiydi. O yıllarda tanışıklığımız, sohbetimiz olsa da Nur Vergin'le gerçek tanışmam vefatıyla oldu. Elbette her şeyin olduğu gibi ölümün de bir nasibi var. Nasip kelimesini ne kadar kullanırsak kullanalım, gerçek mahiyetini bazı anlarda çok daha iyi anlarız. Bir dostumun Nur Vergin'in evinde vefat ettiği ve cenazeyi sahiplenecek yakın bir akrabasının olup olmadığının bilinmediği haberini aldığım andan, toprağa verilmesine kadar olan süreçte şahit olduklarımda böyle anlar yaşadım. Bir sosyoloji hocası olarak Nur Vergin'i tanıyordum ama Merkez Efendi'ye olan muhabbetini bilmiyordum. Bir halveti, Sümbüli şeyhi olan Merkez Efendi, celalli karakteriyle bilinen, Kanuni'nin konuşurken bizim merkez diye bahsettiği, onu ordu şeyhi olarak tayin edeceği kadar uzun süre devlet hizmetinde bulunmuş bir veliydi. Nur Vergin'in Merkez Efendi'ye olan sevgisini pek yakın dostları biliyordu. Bunlardan birisi olan ve cenazeye en başından beri sahip çıkan İçişleri Bakanımızla iletişime geçerek akrabalarıyla irtibata geçilmesine vesile olan Süleyman Gündüz ve eşi Hacer Gündüz'dü. Nur Vergin'in Merkez Efendi'ye hayranlığını, kapısında gözyaşı dökecek kadar muhabbetli olduğunu, sık sık ziyaret ettiğini bilen yakın dostları bu bilgiyi Cumhurbaşkanımıza ulaştırınca Nur Hoca çok sevdiği Merkez Efendi'de bir devlet töreniyle toprağa verildi. Haber vermek için ailesinden kimler var arayışındayken cenaze aileden 3 kişi, dostları ve kalabalık bir devlet erkanıyla kaldırıldı. Cumhurbaşkanımızın başından sonuna kadar bulunduğu bir törenle güzel sesli hafızların okuduğu Kur'an ve dualarla uğurlandı. Cenaze için Ankara'dan kız kardeşi ve yeğeni geldi. Amcasının oğlu Nuri Conker, Cumhurbaşkanımızla birlikte Nur Vergin'i toprağa verenler arasındaydı. Her şey tam da nasip kelimesinin anlamının zuhur ettiği ibretlik bir tabloyla aktı gitti. Sadece hayat değil, ölüm de insana rahmet oluyor. Allah rahmetiyle muamele etsin. Cumhuriyet elitlerinin ürünü. Nur Vergin'in dedesi Cumhuriyet'in kurucu kadrosundan Nuri Conker. Atatürk'ün çocukluk arkadaşı. Latife Hanım'dan sonra ona Kemal diye hitap eden tek kişi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, Ankara Valisi, Atatürk'ün Balkan Savaşı, Trablusgarp, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda silah arkadaşlığı yapmış, Cumhuriyet'in kurucu kadrosundan önemli bir isim.
Nur Vergin tek çocuk olarak büyüyor. 5 yaşındayken anne ve babası boşanıyor. Çok küçük yaşlarda babasını kaybediyor. Sonraki hayatı annesi ve üvey babası Büyükelçi Nurettin Vergin'in yanında geçiyor. Nurettin Bey ona gerçek baba oluyor. Hayatta en çok sevdiği kişinin de üvey babası olduğunu söylüyor. Öyle ki öz babasının ismini bırakıp üvey babasının ismini alıyor. Bendeniz Cumhuriyet elitlerinin ürünüyüm derken sadece öz babası değil, üvey babasını da kastediyor. Öz dedesi Atatürk'ün, üvey dedesinin Cevat Paşa, Halife Abdülmecid'in yakını. Kendi deyimiyle tam bir hiper beyaz Türk. İlkokuldan itibaren Paris'te okuyor. Siyasi bir ailede büyüyor. Öyle ki 5 yaşından itibaren Ulus Gazetesi okuduğunu söylüyor. O yıllarda evlerinde sabah kahvesine gelen isimler arasında babaannesinin ahbabı Mevhibe İnönü de var. Liseden sonra üniversiteye 6 yıl ara veriyor. Sonradan Sorbon'a gidiyor ve çok başarılı bir akademik hayatın ardından Fransız televizyonu için kamuoyu araştırmaları yapıyor. Türkiye'ye dönünce köylerde, gecekondularda araştırmalar yaptım. Çok güzel şeyler buldum. 12 Eylül öncesi Gültepe gecekondularına, Diyarbakır'a, Van'a, Mersin'in köylerine gittim. Anadolu'nun hangi şehrine gitsem bana İstanbullu musunuz diye sorarlar. Ama Diyarbakır'da bir pastanede Türkiye'den mi geliyorsunuz denildi. Yıl 1978 ve bu realiteyi kimlik bilincinin yeşerdiğini görmemek için ancak Türk politikacısı olmak gerekir. Şaka bir tarafa ben politikacı değildim ama anladım ve sonra yaşananlar beni hiç şaşırtmadı. Çılgın bir zeka sahibi. Akademik kapasitesi çok yüksekti. Öyle ki Mustafa Çalık onunla ilgili şöyle bir hatırasını naklediyor. 1982 yılında Erol Güngör'le Bulvar Palas'ın önünde araba bekliyoruz. Hocam, Nur Vergin'i tanıyor musunuz? Çok mühim şeyler söylüyor dedim. Güngör'ün cevabı şu oldu. Çalık, bu kız çılgın bir zeka sahibi. Biraz sakin olsa bizim Weber'imiz olabilirdi. Talebeleri tarafından çok sevildi. Öyle ki sağ sol kavgalarının içinde ders yaparken öğrencilerini sıkı yönetime teslim etmemesiyle hatırlanıyor. O zamanlar için bu büyük bir cesaret istiyor. Turgut Özal'a Kürt raporu hazırladı. İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde Tayyip Erdoğan'a danışmanlık yaptı. AK Parti iktidarının ardından söyledikleri ve yazdıklarıyla kendi sınıfı tarafından büyük eleştiri aldı. 2004 yılında AK Parti bazı kesimler tarafından yok edilmesi gereken büyük bir tehlike olarak tanımlanırken tam tersini söyledi. Tehlike muhalefet yapamayan CHP'dir diyordu. Tehlike, Erdoğan'ın Türkiye'nin başbakanı olmasından, seçmenin karizmatik bir kişilik atfettiği Tayyip Erdoğan'ın partisinin seçim başarısından kaynaklanmıyor. Tehlikenin nedeni de sorumlusu da AKP değildir. Tehlike, görülebilir yakın bir gelecekte AK Parti'nin karşısında başka bir iktidar oluşturma ihtimalinin Türkiye'nin yedeğinde mevcut olmamasından ileri geliyor. Türkiye demokrasisi muhalefet fakiri bir tablo sergiliyor.
Bu sözler nedeniyle aldığı tepki 2007'de verdiği bir röportajda AK Parti 10 yıl daha iktidarda kalır demesiyle daha da arttı. Beyaz Türklerin AK Parti'ye olan tepkilerini imtiyazlı vatandaşlıktan düz vatandaşlığa geçiş bir statü kaybı olarak tanımladı. Nur Vergin, laik kimliğini her çerçevede vurgulayan birisi. Ancak sosyolojik değerlendirmeleri, bilimsel yorumları kendi mahallesinde ihanet olarak görüldü. 2008'de yaptığı röportajdan, "Beni mahvettiler, sağlığım bozuldu, affetmem. Çünkü kötü niyet vardı. Laiklikten yana olduğum yazılarım ve genel duruşumdan belli. Ama ikide bir elhamdülillah laikim diyecek halim de yok. Bir arkadaşım sinir bozan senin gibi bir aileden gelen beyaz Türk'ün bunları söylemesiydi dedi. Kabul, yetiştirilme ve yaşam tarzım hiper beyaz Türk olabilir." Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. Ayşe Böhürler.